28 yaşında bir bilgisayar mühendisi olarak kendi örgü işimi kuruyorum. Merhaba, ben Nurefşan. Önceki bölümde marka ismimi ve kimliğini oluşturmuştuk. Bu bölümde ise logomu nasıl hazırladığımdan bahsetmek istiyorum. Logo tasarlarken 3 şeye odaklandım. İkon, font ve renk paleti. İkon olarak nar seçmek içime sindi çünkü hem markamın isminde geçiyor hem de birçok kültürde mutluluk, bolluk ve bereket gibi güzel şeyleri simgeliyor. Ürünlerime sahip olan kişilere de böyle güzel bir anlam taşımak istedim. Font olarak yuvarlak hatlı, el yazısı gibi hissettiren bir şey düşünüyordum ve favori YouTuber'ım Jenna Phipps'in web sitesinde ilham almak için dolaşırken kullandığı yazı tipine aşık oldum. Hemen bilgisayar mühendisliği skilllerimi kullanarak fontun ismini buldum ve markamın fontuna böylece karar vermiş oldum. Renk paletine karar vermek logo tasarlamanın en zor kısmıydı sanırım. Pinterest'te ve YouTube'da uzunca bir vakit geçirdikten sonra markanın enerjisini en iyi turuncunun yansıtacağına karar verdim. Özellikle Blaze Orange tonuna bayıldım. Sonra bu renge uyumlu pembe ve sarı tonlarını ekleyerek ana paletimi tamamladım. Böylece markamın ruhu benim için daha netleşmiş oldu. Logo da tamam, sırada sosyal medya hesapları ve satış yapacağım platformu seçmek var. O zamana kadar kendinize iyi bakın.